Abi ne bu girer girmez reklam. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supermarket Simulator 3D'nin 31. bölümü mü? 31. bölümüne şu anda girmiş bulunmaktayız diyeyim. Günü bitireyim. Diğer videodan hatırlayacaksınız ki en son bir sürü malzeme almıştık. Oyunumuzu çok güzel bir şekilde kastırmıştık. Evet. Sonra dükkana biraz malzeme koymuştuk. Başka ne yapmıştık ya? Unuttum bak. Neyse. Şu anda olayım o değil. Ben bugün ne yapacağımızı açıklayayım. Bunları raflara koyacağız. Parayı toplayacağız. 1600 lira toplayacaktık. Burayı dizeceğiz raflarla. Sonra çok güzel bir şekilde bunları da alacağız. O diğer aldığımız raflara koyacağız. Bugün 1600 lira yapamayız ama. Ben onu bir söyleyeyim. Yani imkanı yok ama bir iki raf alırız abi. Temiz para. Güzel para. Hemen şunları koyayım. Boş durmayalım. Baksana abi nasıl kasıyor. Oha. Dur bir dakika. Dur dur dur. Tamam tamam dur. Sakin ol. Kasıyor. Bu arada sesim düzelmiş ha. Hastaydım ya. İyi. Hemen şunlarla 8. Acaba biraz sesi kıssam mı? Yok ya, bence iyi. Hemen hızlı olmamız gerekiyor. Baksanıza direkt saat 11 oldu. Ne yaptık da daha 50 kuruş kazanamadık ya. Şimdi kazandık. Paramız 14'tü. Onu unutmayalım. Ya bak. Neyse. Zız ne ya? Hızlı olalım. Bugün o kadar çok para kazanacağız ki. Yani nasıl diyeyim? Olala. Mamma mia. Bunlar da herhalde çocuğunu aldı. Allah gitti 10 kuruş. Haram olsun. Ver lan 10 kuruşumu. Ver lan. Ver lan 10 kuruşumu. Versene oğlum. Harbi döverim ha. Keşke dövme olayı olsaydı ya. Bir şey var mı? Bunları buraya... Bro. Nasıl yani? Bro. Oyunda bir tane araba var. O da herhalde bizim.
Acaba oyundaki buranın her yerini alınca acaba bu arabaya binip başka bir bölüme mi geçiyoruz? Olabilir. Bak. 330 lira mı? Oha, iyi lan, yine iyi kazandık. Hemen şöyle. Birazcık daha hızlı olursak daha iyi olabilir. Ya ya. Ya bir kuruşum gitti. Ne 10 kuruş. Ay ne bir kuruş ya. Bugün 11 sent zarara girdik arkadaşlar. Evet. Çok üzüldüm bak. Yine şimdi bak küfür edeceğim artık bak. Artık dayanamıyorum. Bak sürekli aynı şey oluyor. Bak artık bir de bu video giderse ben artık video çekmeyeceğim ya. Ya yeter abi yani, ne bu? Gidip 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 duruyor ya. Ya abi sürekli edit yaptırmak zorunda kalıyor bana ya. Düz bir şekilde videomu atıyorum. Ya daha ne ya? Ya abi delirtti ya. Vallahi delirtti ya. Ya vallahi Allah çarpsın ya. Yeter ya. Ne çektirdi bana bu ya? Yok vallahi video atmayacağım artık, yeter ya. Allah Allah. Seni satacağım ya, yeter ya. Eğlence bırakmadı ya. Güne neşeli başlıyorum. Kim bilir şimdi kaç dakikadır ben boşa konuşuyorum ya. Bu inanılmaz ya. Lanet olsun ya. Allah, tüküreceğim şimdi, bir şey diyeceğim olmayacak ya. Yeter ya. Şuna bak, bir de şununla uğraşıyorum ya.
İlk 4 dakikaya bakın. Şimdi ilk 6 dakikaya bak. Naneli limon. Yeter ya. Ha, saatte 9 oldu. Oh. 2 tane bile alamıyoruz. Bunlar da gibi alıyor zaten. Allah'ım ya. Ücretsiz verseydim ya. Kaç kişi var? Heh, bir. Bir hanımefendi. Hadi Allah ya. Almıyorum bir şey falan ya. Bunalttı ya. Ne yapacağımı şaşırdım şu anda ya. Ya her videoda mı aynı şey olur be? Ya her videoda her. Ya abi yok ya. Bunun için raf lazım. Kaç dakika oldu ya? Şu anda bitirmek istiyorum. Valla 6 dakika olsun direkt bitireceğim videoyu ya. Sinir krizi geçiriyorum ya. Her yerde aynı şey. Her yerde. Kasma be. Allah Allah. Hı, bir tane bassak hemen. Hemen. Hemen bir tane şey bir reklam verecek. Basketbol reklamı. Oyunu hatta diyeyim. Heh. Abi yükledim şu an. Oynuyorum bak. Yine mi abi? Dükkana gel ya. Motivasyonum sıfır ya. Sıfır. Şunlardan mı alsak abi? Coca-Cola mı satsak? Ne yapsak?
Kaç liraydı? 600 değil mi o? Doğru. Bir 250 bundan alsak. Bir 400 bundan 650. Tamam oluyor. Tamam, şundan şöyle alalım. Evet, oldu şimdi. Ekmeğimi ver, ekmeğimi. Şöyle koyalım. Delirdim ya. Vay yeter ya. Kaç dakika oldu? 6 dakika oluyor. Allah olsun direkt bitireceğim. Allah çarpsın ya. Bu ne ya? Biz de insanız ya. Acaba şey gelir mi? Gelsin bakalım. 20 saniye daha koyalım. İki video atacağım. Bugün net iki atarım abi. Hı, geldi. Şunu şöyle koyalım. Abi artık koy yani sen de. Oho. Ha, şu anda bunu koyması lazım. Koymuyor. Şöyle koy ya. Bununla mı uğraşacağım? Ne bu ya? Ha, o da geldi. Tamam. Hepsini koyalım abi. Bunu da yarın koyalım. Evet, yarın koyarız. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bugün delirdim ya. Neyse hadi bay bay.